Sen var ya, hep kendi doğrularını yaşıyorsun. Tek gerçekliğin senin zihnindeki doğrular olduğunu varsayıyorsun, öyle kabul ediyorsun. Senin dışındaki doğrular uymuyorsa sana reddediyorsun. Kabul etmiyorsun. Varsa yoksa senin doğruların. Oysa sevgili dostum, herkes kendi içinde işleyen bir sistem. Herkesin kendi bakış açısı var, kendi özgün yaşam deneyimi var ve bu yaşam deneyimine karşı geliştirdiği çeşitli savunmalar, geliştirdiği çeşitli baş etme stratejileri var. Sen varsa yoksa kendi dünyandasın, kendi doğrularındasın. Diğer insanların doğruları sanki sana uymak durumundaymış. Sen sanki onları yörüngene oturtmak durumundasın. Oysa sevgili dostum, bir ilişki, sağlıklı bir ilişki, herkesin kendi yörüngesinde, gezegenlerin kendi çevresinde dönüp güneşin çevresinde turunu tamamladığı gibi ilişkilerde herkes kendi yörüngesinde dönerken, kendi haleti ruhiyesiyle, kendi varoluşuyla var olurken, içinde geldiği gibi kendi özgün deneyimiyle, kendi özgün ihtiyaçlarıyla var olurken senin de kendi özgün ihtiyaçlarınla var olmandır sevgili dostum. Eğer sen kendi gerçekliğini karşı tarafa dayatırsan, karşı tarafın gerçekliğini reddedersen burada bir ilişkide söz etmek mümkün değil. Burada çatışmadan, burada bir güç mücadelesinden, güç dalaşından söz edilebilir ancak. Oysa bir ilişkide barış içinde, sağlık içinde, huzur içinde yaşayabilmenin gerçek sırrı karşındaki kişinin gerçekliğini görebilmek, onun gerçekliğini fark edebilmek ve olduğu gibi kabul etmekten geçer sevgili dostum. Sen bilir, sen değişirsin.